Çocukluğunla barışma meditasyonu. 21 gün yapılması tavsiye edilir. Şimdi hazırsan, kendini yaşamında şimdiye dek rahat ve huzurlu hissettiğin bir yerde olduğunu hayal ederek başlayalım. Bir deniz kenarında, bir orman içinde, hatta evinin salonunda bile olabilirsin. Yeter ki bulunduğun alan sana huzur ve güven hissettirsin. Bu güvenli alana bir kapıdan geçerek giriyorsun. Kapıdan girdiğinde etrafına şöyle bir bak. Neler görüyorsun? Görmek istediğin mekanı hayalinde canlandır. Tüm detayları bir bir mekana yerleştirebilirsin. Olduğun yerde, tam da ortada, halının üstünde, yerde küçük bir çocuk var. Senin çocuk halin. Olduğu yerde oturmuş. Oturduğu yerde ne yapıyor? Bunu hayal et. Sana nasıl görünüyor? Mutlu mu? Endişeli mi? Yalnız mı? Yoksa neşeli mi? Ne hissediyor olabilir? Bu çocuk tıpkı hayal ettiğin gibi mi? Elbisesi, saçları, boyu, duruşu, hayalinde belirlediğin gibi mi? Onun ne yaptığını uzaktan izle ve yavaş yavaş yaklaş ona. Onu ürkütmeden, şefkatle, senin yavaşça ve güvenle yaklaştığının farkına varsın. Göz göze gel şimdi o çocukla. Ona nasıl baktığını gözlemle ve onun da sana nasıl baktığını.
Şimdi yavaşça dizlerinin üzerinde oturarak bu küçük çocukla aynı seviyeye gel. O boncuk boncuk gözlerine dikkatlice, yumuşakça bak. Bu çocuk nasıl bir ruh halinde görünüyor? Ürkmüş mü, üzgün mü, yoksa ihmal mi edilmiş? Belli ki yüzüne yansıyan bu bakış onun bu duygularını yansıtıyor. O yaşlarda senin de yaşadığını hatırladığın duygular bunlar. Onunla konuşup içinden geçenleri söylemek ister misin? Ses tonunu, kibarlığını kendin ayarlayıp ürkmüş, ihmal edilmiş o çocukla konuş şimdi. Yanağına elini koyup ona ne kadar güzel olduğunu söyle. Ne kadar çok sevildiğini, ne kadar takdir gördüğünü. Yalnızlığında o mahzun çocuğu sahiplen. Tıpkı anne şefkati ya da baba sıcaklığı gibi sarıp sarmala çocukluğunu. Kendine merhametlerin en büyüğünü göster. O senin bu zamana kadar beraber olduğun bir çocuk ama hiç konuşmayı denemediğin. Olaylara sürekli içeriden baktı ve üzüldü. Şimdi ona baktığında yüzünde hangi ifadeyi görüyorsun? Üzgün mü yoksa sevinçli mi? Nasıl bir yüz ifadesi olduğunu düşün ve o çocukla vakit geçir. O çocuğun yüzündeki bakışın temel nedeni bugüne kadar olan yaşadıklarıydı. O çocuğa yapılanlardı. Negatif telkinlerle büyütülmesiydi. Pozitif bakmayı bilmemesinden içine kapanmış olabilir mi? Şimdi biz yeniden o çocuğun yüzünü güldürmeye çalışalım o halde. Onu dinle. Sana neler söylediğini, gözleriyle sana ne anlattığını dinle.
Sana onunla neden konuşmadığını mı soruyor? Senin onu sevip sevmediğini mi? Seni ne kadar çok sevdiğini mi fısıldıyor yoksa? Ya da seni hep korumak, kollamak istediğini mi? O küçük çocuğun söylediklerini unutma. O seni hep sevdi. Şimdi senin ona hissettiklerini söyleme zamanın geldi. Ona onu ne kadar çok sevdiğini söyle, içinden geldiği gibi. Senden özür diliyorum. Seni ihmal ettiğim için lütfen beni bağışla de. Ona bundan sonra her şeyin çok güzel olacağını, bunun için elinden geleni yapacağını söyle. Daha sık ona ulaşacağını ve onunla daha fazla ilgilenmek istediğini. Onunla oynamayı, onu güldürüp onun yanında olacağını. Seni ne kadar çok sevdiğini bildiğini göster ona. Şimdi içinden geldiğince gönlünden ona sarılıyorsun. Yüzündeki ifadeye bak. Ne hissediyor bu küçük çocuk? Neşeli mi, ağlıyor mu? Güven hissediyor mu? Şimdi yavaşça bu duygusallıktan çıkma zamanı. Artık beraberce el ele sırt sırta olma zamanı. Aranızda kurulan bu bağın hiç kopmayacağını ve güvenini birbirinize verdiğinize göre şimdilik yanından ayrılma vakti. Ona tekrar geleceğini söyle. Bir sonraki buluşmanızı heyecanla beklediğini ve onu çok sevdiğini.
Şimdi o küçük çocuğu kucağına al. Yavaşça ayağa kalk ve sıkı sıkı sarıl ona. Onu yere bıraktıktan sonra yavaşça kapıya doğru ilerliyorsun. Artık gitme zamanı. Ve o küçük çocuk hala sana umutla bakarken seni yeniden göreceği günü beklediğini biliyorsun. Gözlerinden akan yaşla tüm negatif duygularının, algılarının senden uzaklaştığını hisset. Tüm olumsuz duyguların gözyaşlarınla birlikte akıp gidiyor. Kendinde büyük bir rahatlama hissediyorsun. Artık o küçük çocuğun sana nasıl yaklaştığını, onu neyin güldüreceğini biliyorsun. Ona nasıl yaklaşman gerektiğini de. İçindeki çocuğu güldür. Ve artık geri dönme vakti. Son kez arkanı dön ve bak. O küçük çocuğa doğru bak. Şimdilik vedalaş ve onu ne kadar çok sevdiğini bir kez daha söyle ve onun için geri geleceğini. Şimdi yavaşça farkındalığını bedenine getir ve gözlerini açmadan önce mutlu olduğunu hayal et. Gelen düşüncenin ne olduğunu gözlemle kendinde. 3'ten geriye sayarken yavaş yavaş uyanmaya hazırlan. 3. Tekrar bak çocuğa, vedalaş onunla. 2. Onu çok sevdiğini, geri geleceğini söyle.
1. Uyan. Ve şimdi gözlerini açabilirsin. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.